Sayın Divan, değerli arkadaşlar, değerli basın, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, kadın konuk evi, kadın dayanışma evi ya da kadın ve çocuk dayanışma evi gibi isimlendirmeler var. Yani bizim ülkemizde dahil olmak üzere dünyadaki birçok ülkede mücadele etmeden bir şey kazanılamıyor. Bu tür kazanımlar da aslında 90'lardan itibaren, yani 85'te de diyebiliriz buna, kadın mücadelesi sonucunda elde edilmiş haklar aslında bunlar. İlk kadın konuk evinde açan bir kadın derneği Türkiye'de. Daha sonra sosyal hizmetler ve benzeri kurumlar kadın konuk evini ya da kadın dayanışma evini açmaya başlıyor 92'den itibaren. Şimdi 2012 tarihinden önce belediye yasasında 50 bine kadar olan belediyelerde kadın konuk evi açılması söz konusuydu. 2012'deki düzenleme ile birlikte bu 100 bine, yani 100 bin nüfusu olan belediyelerin bir zorunluluk haline getirildi ve 215 tane de ülkemizde nüfusu 100 bini geçen belediye söz konusu. Baktığımızda aslında belediyelerin toplam konuk evi sayısı 215 içerisinde, hani öncesini bir tarafa bırakırsak, yani 50 bin nüfuslu ilçeleri bir kenara bırakırsak 32. Yani 32 tane kadın konuk evi açılmış. Tabii bu elimizdeki veriler eski veriler. Şeye girdiğinizde, kadın ve çocukla ilgili bakanlığın sitesine girdiğimizde bize karşımıza çıkan veriler bunlar. Bu 100 bini, nüfusu 100 bini geçen ilçeler arasında da bizim ilimizde bir tek Tarsus'un kadın konuk evi var. Büyükşehir dışında, büyükşehirinde var, Tarsus'un da var. Aslında Yenişehir 2015 yılında iki tane bina yapmış. Yani kadın konuk evi olması anlamında iki bina yapmış ve binaları sosyal hizmetlere devretmiş. Şimdi girdiğinizde bakanlık sitesine girdiğinizde Yenişehir Belediyesi'nin kadın konuk evi yok. Yani sonuçta Yenişehir Belediyesi kadın konuk evi diye bir yer yok yani şey olarak. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Akdeniz Belediyesi bir kadın konuk evi ortak projeyle bir şirketle birlikte yapmış, gerçekleştirmiş, güzel. Yani sonuçta bir bina ve benzeri şeyler bitmiş. Bundan sonraki süreçte yani elindeki bu binayı, elindeki bu kadın konuk evi olacak olan yeri niye yeniden başka bir devlet kurumuna devrini ister? Çok anlamış değilim. Nedeni şu, aslında yerelleşmeden bahsediyoruz. Yani bunu siz de Sayın Başkan birçok konuşmanızda yerelleşme üzerinden şey yapıyorsunuz ama tam tersi biz merkezileştirmeye çalışıyoruz. Yani sizin yaptığınız politika açısından söylüyorum. Elinizdeki kadın konuk evini Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na devrediyorsunuz. Yani merkezi bir kuruma devrediyorsunuz. Ya da elinizdeki bir yurdu, Yılmaz Güney tesisini, yurdunu Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne devrediyorsunuz. Öğrenci yurdu olması açısından. Yani kendi belediyemizin sahip olması ve işletmesi anlamında yapması gerekirken başka merkezi bir kuruma devrederek aslında merkezileşmeye doğru gidiyorsunuz. Yerelleşmenin tam tersi bir süreç işliyor bu anlamda. Kısacası şunu söylemeye çalışıyorum. Bizim Akdeniz Belediyesi Kadın Konuk Evi, Kadın Dayanışma Evi, neyse isimlendirmesi olması gerektiği düşüncesi deyim. Dolayısıyla sosyal politikalar ve kadın ve çocuk birimine bu binanın devrinin doğru olmayacağı, Ali Bey yasal süreçten bahsetti. Yasal sürecin dışında da bu konuda doğru olmayacağı düşüncesiyle karşı çıktığımı belirtmek istiyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
Sağ olun.